Ama ben çok heyecanlandım.
Yasemin şu, şu anda ocağın şokunda.
Şokunda olmamak gibi değil ki, baksana Kadir. Ya artık yapışmış, simsiyah olmuş içinde.
Ocak biraz yağlıydı ama onda da çok fazla oyalanacağını düşünmüyorum. Güzelce deterjanlayıp tellerse bembeyaz olur.
Evet, ocak yanıyordu, ocağı söndürüyoruz şu anda.
Ocağım söndü.
Bu nasıl devrandır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözünde Kerbeladır. Allah'tan... Kız sen sıkı çekebiliyor musun?
Çıkacak. Yok be. Ben burada.
Nasıl varlısın kız sen? Sık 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 sık.
Nerede? Dur dur ne?
Bir şey diyeceğim bak, bu yağ değil pasta olabilir.
Sıksam.
Onu bir ayırt edelim, dur bakayım.
Ya.
Of Allah, bir saniye. Vallahi öldüreceğim kendimi ya. Ya ben yirmi altı yaşındayım daha ya. Şuna bakar mısın bak. Bak bu parmaklar var ya, bu parmaklar. Görüyor musun bunu? Çok amaçlı tornavida gibi. Her deliğe, köşeye, kapıya, bacaya, ocağa, tencereye, tavaya, pencereye, klozete, küvete her yere giriyor bunlar.
Ama o ellerin hali ne öyle? Ondan da bahset.
Evet, birazcık tahrip olmuş olabilirler ama maddi gelirleri gayet iyi bunların. <laughs> Kazı kazı. Dikkat et, o çok kesin bir elini alırsın. Güzelce yağı kazıdın, gördün mü? Hiçbir zaman biz kirden korkmuyoruz. Kire ne diyoruz? Kork benden ben geliyorum. Kork benden ben geliyorum.
Benden ben geliyorum.
Kork benden ben geliyorum. Ha? Haydi. Yasemin kendine güveniyor zaten. Sadece küçük bir heyecan var.
Panikten dolayı birincisi dağınık çalıştı. Yani o gözümden kaçmadı. İkincisi de eksikleri çok fazla olacak.
Mutfak yağdan görünmüyor. Kireç banyodan geçilmiyor. Musluğu gördüğünüz gibi kir, kireç, artık nasıl bir kireçse birazdan da ne yapacağız? Bu evde sular ne kadar kireçli onu ispatlayacağız ki zaten musluk yeterince anlatıyor. Haydi bakalım, temizlik son hızıyla devam ediyor.
Yasemin Hanım ocağı e, temizledikten sonra ocağın arka kısımlarını yaparken evet yağ sökücüyü sıktı. E, fakat üstünden telle geçtikten sonra telle çıkmadığını gördüğünde kazıyabilirdi ama bunu yapmadı. Hemen üstünden bezle silip geçti. Açıkçası beklediğim gibi olmadı.
Yasemin Hanım, mutfakta işiniz az kaldı değil mi?
Az kaldı evet. Şu an çekmeceleri bitirdikten sonra buzdolabına gireceğim. Ondan sonra mutfağı bitirip çıkartacağız.
Bir şey kalmadı zaten mutfakta. Ben de şimdi kornişi sildim. Camın üstündeki fayansı sildim. Şu anda cama giriyorum. Bir kabasını alayım öncelikle. Sadece kornişin şu son kısmı kaldı. Ona da elim uzanmadı. Yakından alacağım onu da.
Unutmazsın inşallah.
İnşallah hatırlatın bana bak onu.
Kadir, o siyahlıkların hepsini kazıyacak mısın?
Vallahi hepsini kazımayı düşünmüyorum. Zaten film var üstünde. Yağı gitsin, önemli olan o benim için.
Mermere bak, zamp gibi yağ yapışmış. Huu, sizi şişe patlayasız inşallah.
Mutfak camı da yağdan tutamadım. Güzel bir şekilde deterjanlayıp e, beyazlatabilir. Yani yok yok yapabilir yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.